Osmanlı padişahlarının tahtta kahve içmesinin yasak olduğuna dair şaşırtıcı bir bilgiyle başlıyoruz. Bu gelenek saray yaşamının bilinmeyen yönlerinden sadece biri. Şimdi ise pek az kişinin bildiği üç önemli sır açıklanacak. Bu sırlar Osmanlı'nın görkemli tarihine farklı bir pencere açıyor. Her biri sarayda uygulanan kuralların ve padişahların günlük yaşamının perde arkasını aydınlatıyor. İzleyiciler bu bölümde Osmanlı İmparatorluğu'nun bilinmeyen detaylarını keşfetme fırsatı bulacak. Osmanlı İmparatorluğu hayvanlara verdiği değerle dikkat çekiyordu. Dünyanın ilk hayvan hastanelerinden biri olan Gurabahane-i Laklakan, özellikle yaralı ve hasta leyleklerin tedavisi için kurulmuştu. Fatih Sultan Mehmet ise dönemin ötesinde bir lider olarak tam yedi farklı dili akıcı şekilde konuşabiliyordu. Ayrıca Osmanlı'da Ramazan ayında misafirlere verilen diş kirası geleneği misafirperverliğin bir göstergesi olarak öne çıkıyordu. Bu üç ilginç detay Osmanlı'nın kültürel ve sosyal açıdan ne kadar zengin olduğunu gözler önüne seriyor. Osmanlı'nın gizemli dünyasında bugün birlikte yeni yeni bir yolculuğa çıktık. Her bölümde tarihin derinliklerinde saklı kalan sırları ve ilginç detayları keşfetmeye devam ediyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nun bilinmeyen yönleri, kültürel mirası ve etkileyici hikayeleriyle serüvenimiz sürüyor. Bir sonraki bölümde hangi sırrın ele alınmasını istediğinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Böylece izleyicilerimizin merak ettiği konulara birlikte ışık tutabiliriz. Osmanlı'nın büyüleyici dünyasını keşfetmeye devam etmek için takipte kalın.